On the amazing Pennywise, the Dancing Clown!
Welcome to Derry dizisi devam ederken hala tam anlamıyla anlaşılmayan bir konu olduğunu fark ettim. Dizide Pennywise'ın yani It'in en büyük zaafı olarak gösterilen bir meteorit parçası vardı. Bu parça sayesinde It'in sadece Derry'e hapsedildiği ve kanalizasyon tünelleri inşa edildikten sonra bağlı olduğu tüm hatlar üzerinde faaliyetler gösterildiği açıklandı. İlk It filminde çocuklar Pennywise'ın geçmişten günümüze kadar sebep olduğu olayları incelerken yalnızca kanalizasyona bağlı olduğu bölgelerde sorunlar çıkardığını fark etti. Mesela dizinin ilk sezonunda göreceğimiz Black Spot olayı, ikinci sezonda göreceğimiz Bradley çetesi katliamı ve üçüncü sezonda göreceğimiz demir fabrikasında patlama gibi. Tüm bunların ortak noktası Pennywise ve kuyu evi ile doğrudan bağlantılı kanalizasyon tünelleriydi. Kuyu evi zaten Pennywise'ın dış dünyayla bağlantı kurduğu tek yer. Bu nedenle tüm katliamlarını ve kurbanlarını bağlantı noktaları üzerinden seçiyordu. Peki madem öyle neden tarih boyunca Pennywise'ı durdurmak için meteorit parçaları kullanılmadı diye soranlar da var. Özellikle beşinci bölümde Pennywise Lily'e saldıracakken meteorit parçası sebebiyle yanına yaklaşamamıştı. Ancak okul sahnesinde kızın yanında meteorit parçası olduğu halde sıra altında belirmişti. Şimdi burada şunu anlamak gerçekten çok önemli. İlk olarak Pennywise okul sahnesinde gerçekten de oradaydı. Çünkü şunu bir düşünsenize, parça sadece Pennywise yanına yaklaştığında parlamaya başlıyor ve Pennywise orada olacak ki parça bir anda parlamaya başladı. Burada sadece Lily'nin görebileceği şekilde ona akıl oyunları oynuyordu. Diğerleri onu göremez veya duyamazken sadece Lily görüyordu ve ona şunu söyledi: denemeye kalkarsan ölürsün. Yani parçayı ona karşı kullandığı takdirde Pennywise acımadan Lily'yi öldüreceğini söyledi. Pennywise'ın asıl istediği şey Lily'yi korkutmak ve onunla beslenmek. Ancak Lily ve diğerleri ondan korkmadığı sürece Pennywise endişelenmeye başlıyor. İşin aslı şu ki meteorit parçası Pennywise'ın zaafıdır ancak onu öldürmek için yeterli değildir. Taş zaten Pennywise'ın gücünü emiyor, yani onu yok etmiyor. Sadece onun gücünü emdiği ve zayıflattığı için taştan korkuyordu. Pennywise'ın Derry'nin dışına çıkamıyor olmasının sebebi de zaten bu taş parçalarıydı. Çünkü taşın içine hapsolan ve milyonlarca yılda gücünün anca bu kadarını toplayan It yeniden milyonlarca yıl kaybetmek istemiyor. It'in yaptığı her şey aslında ölüm ışıkları sayesinde gösterilen illüzyonlardır. Spider-Man Far From Home filmindeki dronlar gibi. Ölüm ışıkları kendisini gizliyor ve Pennywise şekilden şekle girerek millete musallat oluyor. Eğer meteor parçaları onun gücünü yine emecek olursa daha da zayıf düşecektir. Belki de It filmlerinde Pennywise'ın dizideki kadar güçlü olmamasının sebebi buydu. Kaldı ki filmlerde bu meteorit parçalarına hiç değinmediler. Bunun sebebi büyük ölçüde bilgisizlikten kaynaklanıyordu. Çünkü filmlerde Mike, Shakopee kabilesiyle konuşmuş ancak sadece Pennywise'ın dünyaya nasıl geldiğini öğrenmişti. Adamları tam anlamıyla dinlemeden onlardan kaçmış ve ellerindeki mührü çalmıştı. Mike'ın aldığı mühür de zaten bu meteorit parçasından yapılan bir kavanozdu. Amaç Pennywise'ı oluşturan Deadlights'ı bunun içine hapsetmekti.
Derry'nin etrafını saran meteorit parçaları yerine daha küçük bir kafesten bahsediyoruz. Ancak hepinizin bildiği üzere bu hiçbir işe yaramamıştı. Yani meteorit parçası Pennywise'i gerçekten zayıflatıyor ve o da bundan korkuyor ama daha fazlası yok. Pennywise'i öldürmek için yeterli değil. Burada asıl konu onu zayıflatmak değil, ondan tamamen kurtulmaksa yapılması gerekeni zaten ikinci filmde göstermişlerdi. Ondan korkmamak onun en büyük zayıflığıdır. Görmezden gelinmek ya da aşağılanmak onun gerçekten zoruna gidiyor. Düşünsenize, bir zamanlar dünyaların yok edicisi olan kozmik seviyede güçlü birinin şimdi palyaço kılığına girip çocuklara numaralar çekmek zorunda kalması yeterince küçümsenecek bir durum. Eğer insanlar onu gözünde büyütmeye devam ederse ve engeller ortadan kalkarsa tüm dünyayı mahvedecek boyuta ulaşır. Ama şu anki versiyonuyla aşağılanıp küçümsenecek olursa ölüme kadar gider. Yine de şunu belirtmekte fayda var. It serisinin ikinci filminde Pennywise gerçekten ölmedi. Sadece fiziksel formu yok edildi ve ölüm ışıkları da hapsedildi. It ölümsüz bir varlıktır ve çoklu evrende kaos yaşandığı sürece asla ölmeyecek. Her zaman var olmaya devam edecek. Bu nedenle diziden sonra bile seriye üçüncü film çekebilirler ve bunu gerçekten yapmayı düşünüyorlar. Bu arada şöyle bir durum var. Meteor parçalarını sadece It'e karşı kullanmak zorunda değiller. Onun gücüyle şarj olduğu için aslında bu parçalar çeşitli düşmanlara karşı silah olarak kullanılabilir. Burada kozmik enerjiden bahsediyoruz. Kaldı ki bu meteor parçası zaten dünyaya ait değil. Muhtemelen kozmik enerjiyi emebilecek özel bir materyal, hatta yıldız parçası olduğu söylenmişti. Welcome to Derry dizisinin sonlarına doğru zaten Maturin'i de göreceğimiz söyleniyordu. Dizi boyunca yaşanacak olaylar Pennywise'ı özgür bırakma noktasına kadar gelecek. Ordu başarılı olacak, onu gerçekten yakaladıklarını sanacaklar ama bir bakacaklar ki onu serbest bırakmışlar. Zaten dizinin ilk sezon finali normalde Black Spot olayı olmalıydı ve Pennywise yirmi yedi yıl daha uykuya çekilmeliydi. Ancak ordunun yapacağı şeyler sebebiyle Kış Ateşi bölümüyle birlikte Pennywise daha da geniş bir alana yayılacak. İşte bunu engellemek için iyilerin dostu, kötülerin düşmanı, evrendeki dengenin koruyucusu olan Maturin el atmak zorunda kalacak. Maturin'i kozmik bir varlık olarak değil de bir enerji olarak görmeyi bekliyorum. Aslında son zamanlarda şunu düşünmeye başladım. Biliyorsunuz ki Pennywise'ı yani It'i durdurmanın en büyük yolu inanç gücüdür. Onu zayıf olduğuna inandırmak bir yana dursun, bir meteor parçasının ona zarar verebileceğine ya da sınırlayacağına inandırmış olabilirler. Çünkü geçmişte onunla ilk savaşan Shakopiva kabilesi meteor onu dünyaya getirdiyse belki de belirli bir bölgeye hapsedebileceğine inanmışlar. Ve bu inanç gücü sayesinde onu tutsak etmiş olabilirler. Belki de meteor parçasının hiçbir gücü yoktu ancak onu durdurabileceğine inanıp böyle bir anlam yüklediler. Çünkü bu parçalara yüklenen anlam aslında Maturin'in gücüdür. Pennywise'e gerçekten zarar verebileceğine inanıp sıradan bir şey fırlattıklarında bile zarar verebiliyorlar. Yani bir düşününce eğer bunu yapabiliyorlarsa aynı durum meteor parçaları için de geçerli olmaz mıydı? Bu arada ben parçaların hiçbir özelliği yok demiyorum. Sadece onun gücüne duyarlı bir şey olduğu ortada. Mekana it geldiği anda parça bir anda parlamaya başlıyor. Ama işin içinde biraz da inanç olduğunu düşünüyorum.
Yeni yayınlanan tanıtım fragmanlarına bakarsanız çocuklar için Maturin'in çocukları yazdığını görebilirsiniz. Elbette kullandıkları takılar ve üzerlerinde bulunan birçok detay sayesinde bunu kolayca anlayabiliyoruz. Bahsetmiş olduğum bu detay aslında burada gördüğümüz çocukların özel olarak Maturin tarafından korunduğuna verilen bir referans, ancak diğerleri ölecek. Çünkü bu çocuklar gelecekte Pennywise'la savaşıp onu yenecek olan çocukların aileleri olacak. Mesela bu kız Richie'nin ve bu da Mike'ın annesi olacak, ancak Lily kimin annesi olacak bunu bilmiyorum. Beverly'nin annesi olacak diyenler de var ama bence bu imkansız. Çünkü Beverly'nin annesi Alan Marsh'la evlenmiş ve tip olarak gerçekten çok farklı görünüyordu. Bu arada dizi içerisinde Beverly'nin babasına referans vermişlerdi. Yani o da şu anda okulda okuyan öğrencilerden biri. Ancak böyle bir senaryo yaşanması için Lily'nin ismini değiştirmesi gerekirdi. Zaten yedinci bölüm fragmanında aslında bir spoiler vermişler ama bu ölüm çok da sürpriz olmadı. Hepinizin tahmin ettiği bir şeydi. Black Spot olaylarında çocuklardan biri daha ölüyor ve onun kim olacağını az çok tahmin edebilirsiniz. Ama sadece gelecek nesillerin ailesi olacak kişiler yaşıyor ve onlar da belirli bir süre kadar yaşayacaklar. Bu da aslında Maturin efekti dediğimiz şey oluyor. Pennywise'ın ölüm ışıklarına bakıldığı anda o kişi geleceği görebiliyordu. Bu sayede Beverly gelecekte arkadaşlarının nasıl öleceğini görmüş oldu. Pennywise ve Maturin geleceği görebiliyor mu yoksa bunu sadece başkalarına mı gösteriyor bilmiyorduk. Çünkü gelecek değişebiliyor dostlar. Sonuç olarak Pennywise kazandığını sanırken Maturin devreye girdiğinde kaybediyor. Bu nedenle bazı çocuklar özellikle korunurken bazıları yapayalnız kalıyor. Günün sonunda inanç gücü bence seride hala ön planda. Ama Maturin kime torpil yaparsa o hayatta kalıyor demek yanlış olmaz. Serinin ikinci filminde Mike Maturin'den bahsediyordu. Bakalım dizi içerisinde Maturin nasıl anlatacaklar? Evet dostlarım, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.